Çok CNN Türk ekranlarında başladı. Ayşegül Aldinç konuğum, Serkan Keskin konuğum, Ahmet Mümtaz Taylan konuğum. Yani bu <laughs> sıraya göre dizililer. Hoş geldiniz kapıdan. Ama tam hoş gelmeden önce size nasıl dokunacaklarını izleyicilerin bir hatırlatalım. Bizi arayabiliyorsunuz telefonla. Pozitif ayrımcılığa son. Kadınlı erkekli arayabilirsiniz. Hatta herkes arayabilir. 0212 alan koduyla 429 58 93'teyiz biz. Twitter'da Twitter/Mesut Yar'dan bekliyoruz sorularınızı, akmaya başladı. Daha başlıyoruz başlığını koyduğumuz andan itibaren. Ya da Twitter /Burada Laf Çok. Facebook'ta da Facebook /Burada Laf Çok ya da Mesut Yar sayfasında varız ve bekliyoruz telefonlarınızı. Kafadan şu ikiliye sorayım. Leyla ile Mecnun ikilisine. Set falan var mı abi? Ona göre keseceğim programı.
Leyla ile Mecnun ikilisi mi?
Tabii Leyla Mecnun.
Hangimiz Leyla? <laughs> Ha, tamam o olur.
<laughs> Leyla Mecnun gelişine.
O tamam olur.
Set yok değil mi bugün?
Arkadaş setten geldi.
Yarın set.
Duyayım set. Okey, peki tamam o zaman. Ayşegül Aldinç hoş geldiniz.
Ay bir gülesim oldu yani.
Önce ne oldu? Niye güldün ki?
Ha?
Neden?
Hemen espriyi patlatınca arkadaş ben de ister istemez.
Şarkı ya.
<laughs> Çok komiksiniz ama ikiniz de çok tatlısınız.
<laughs> Müthiş sıcacık. Ayşegül, kariyerinde geldiğin son noktayı lila la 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 olarak mı özetleyeceğiz?
Yok ayol yani haksızlık olur hem kariyerime hem bana hem sana, sen de söyleyemedin zaten.
Bu da bir albüme isim verince haksızlık olmuyor da kariyerine mi haksızlık oluyor yani?
Kesinlikle o çok büyük haksızlık. Onun bedelini, vebalini ödeyip ödeyip duruyorum halihazırda.
Estağfurullah. Niye? Hani dil dönmediği için mi? Lila la la la. Bir söyler misin?
Bak bir kere de söyledin.
Ama ben söylerim yani, hani ben söylerim.
Niye söyleyemiyormuş gibi yapıyorsun?
Sen söyle bakayım. Sen söyle bakayım.
Li la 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 la. Aa, bana şarkımı soruyor, ben de söyleyemeyeceğim.
Lila la la la. Lila la la la. Doğru.
Hatta
Söyleyebilir misiniz?
Ben hayatta söyleyemem.
melodiyle söyle bak.
Hayatta söyleyemezsiniz siz.
Leyla la la la.
Bak.
Tamammış.
Oo.
Tamam o zaman çok yani 4 kişiye sorduk ben dahil.
Eski arkadaşım ama benim.
İkisi söyleyebildiğine göre fena gitmez bunun satışı.
Sahi mi diyorsun?
<laughs> Peki hakikaten kim koydu ismini?
Ha ben de zannettim. Ben koydum ne yazık ki.
Hayatta insanın pişmanlıkları var işte yani, görüyoruz.
Ya işte fevkalade pişmanım, evet.
Niye, neden, ne oldu? Hani bir...
Yani negatif bir çağrışımı vardı. İsmini Hile koymuş Sezen. Ben de dedim ki ya Sezen bunu şöyle değiştirebilir miyiz dedim. Aa çok neşeli güzel olur dedi. Ay de keşke de demeseydi.
Bu ne Hitit diline dönüşüm mü? Yani hile Hitit dilinde lila la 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 la.
Ama dinledin mi sen şarkıyı?
Dinlemedim lila la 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 la. Ya böyle bir ama senden dinleyeceğiz diye abicim ya bir önden şarkı dinlenip oradan soru mu sorulacak?
Ya o zaman Bilal la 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 var bol miktarda. Bol miktarda o var. Olur mu canım, Allah Allah, insan konuğuna hazırlanmaz mı? Bir önce şarkısını dinler.
Ayarın kralını yedik, hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Güzel, güzel başladı.
Estağfurullah.
İsmail abi.
Hop.
Hop abi. <laughs> Ya hemen hemen herkes seni son zamanlarda gördüğünde İsmail abi diye bağırıyor değil mi?
Evet.
Şey yanıt hep aynı mı?
Evet.
Hop.
Hop.
Müthiş bir iletişim. Mesela ikinci laf yok değil mi mesela?
Yani İsmail abi diyorlar. Ben de hop diyorum.
Hop diyorsun.
El sallayıp ayrılıyoruz. Başka konuşmuyoruz.
Çok iyi ya.
Hı?
İzleyicinle aranda müthiş bir diyalog ve iletişim tarzı yakalamışsın.
Evet.
Üstad yani ben şöyle kişisel bir şey meramımı anlatayım önce. Uzun süreden beri yani çok uzun süre bu televizyon eleştirmenliğin bizim üzerimizde bıraktığı bir tahrifat vardır ama buna rağmen sevdiğin adamlardan vazgeçemezsin. Uzun bir süreden beri seviyorum seni. Yani İsmail abi hopla başlamadı o. Çok daha eskisi var bunun. Bıçak sırtı var. Efendime söyleyeyim Hırsız Polis de var.
Evet.
Daha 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 eskilere gidebilirim ama bu İsmail abi fenomen oldu. Hayırdır?
Hop diye bitireceğiz.
Hop yani.
Anladım ya.
<laughs> Yani olaylar olaylar.
Olaylar olaylar diyorsun. Bu mudur yani?
Ya evet yani böyle denk geldi. Hem senaryo olarak hem ekip olarak hem konsepti olarak her şey denk geldi. Hep istediğim bir şeydi.
Hop diye oldu yani.
Hop diye oluverdi.
E güzelmiş, tamam, ben senden alırım birazdan o lafları. Şimdi yavaş yavaş şeyle çekiyorum.
Tamam.
Salmayı yaptım, birazdan çekeceğim onu. Ahmet Mümtaz Taylan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız inşallah.
Şimdi Üstad sana kafadan bir İskender Baba muamelesi yapamam. <clears throat> Çünkü filmografiye, CV'ye bilmem neye baktığımız zaman hani ezer geçersin diye yapamam. Ama tüm bu tuhaflığa rağmen, yani tüm bu tuhaflık dediğim yani müthiş bir şey, müthiş bir özgeçmiş var. Tüm bu tuhaflığa rağmen işte Ahmet Mümtaz Taylan İskender Baba olunca da bir acayip bir durum oluştu. Ne oluyor?
İyi, kötü bir şey mi oluyor? İyi oluyor işte. Laps diye oldu yani.
Oh. Hey, güzel ya, tamam.
Ay bu arada ben çok hayranıyım onların dizisinin.
Ha, seyirciler gülmedi ya.
Bayılıyorum.
Peki.
Niye gülmedi?
Seyirci niye gülmedi?
Peki dedi, beni de idare
Seyirci niye
Yok
etti arada.
gülmedi?
Peki dedi.
bizim çocuklar güldü de reji gülmedi.
Ha, reji gülmedi.
Gülme efekti yok.
Lapsı anlamadı. İzlemiyor musunuz Leyla ile Mecnun'u? Bak hop'tan anladık, laps'tan anladık, kanka da anladı. Bak benim kamera anladı.
Ah şimdi ya.
Ya <laughs> şimdi, onlar biraz geç anlar ama olsun.
Bravo. Olsun.
Olsun. Efendim şimdi de böyle bir şey. Bu geçenlerde iPad vardı. Elde bir şey alışkanlığı yaptı ve değiştirmek, eski usule dönme şeye başladı ama bunda da hangi düğmeye basacağımı.
Sen beni niye es geçtin? Çok seviyorum dizilerini dedim.
Dizilerini çok seviyorsun dedim.
İyi tamam dedin, geçtin.
Sürekli izliyor musun? İzliyor musun?
Hayır, Ayşegül'ün dizilerinden niye bahsetmedik?
Ya ona birazdan geleceğiz abi, daha 2 saat
Hayır, ona daha vakit...
Ha, yanlış mı?
Ben hayır, sizin diziye çok hayranım ben, o yüzden.
konuşacağız ya.
Yani bu böyle olmaktan çok memnunum.
Nedir özel hayranlığın nedeni var mı yani?
Ben yani absürt şeyleri çok seviyorum ama onlarınki iyice absürt ve hakikaten çok iyi oyuncular yani. Hani bayılıyorum size yani, daha nasıl söyleyeyim?
Biz de sana bayılıyoruz Ayşegül'cüğüm.
Teşekkür ederim. Şimdi insanlar yanlış anlayacaklar ama hem insan olarak hakikaten Ahmet Mümtaz Taylan benim eski dostumdu. Serkan da şimdi arkadaşım oldu. Sen zaten eski dostumsun. Yani memnunuz, iyi iyi gidiyor yani.
Aynen öyle. Müthiş keyifli yani. Şimdi şu son trendtir mesela, son 2 senedir absürt komedi başladı dizilerde. Ve başlangıçta insanlar sanıyorum bir tedirginlik de yaşadılar. Acaba anlar mı izleyici falan filan. Hayır yani yeni nesil.
Diğeri anlaşılamadı pek galiba, diğer kanaldaki.
Bir şey mi oldu? Önce bir yavaşlık oluyor, sonradan kitleler böyle akıyor mu? Nasıl başladı?
Yani biz de çalışırken ilk senaryo geldiğinde <clears throat> okuduğumuzda ya biz böyle bir şey yapıyoruz ama hani biz çok eğlenerek yapıyorduk ama ne olacak bunun sonu yani seyirci buna ne diyecek gibi böyle bir şeyimiz var ya hep. Türk halkı bunu anlayacak mı? Tabii ki Türk halkı bunu, yani eğer işini iyi yapıyorsan Türk halkı bunu anlayabiliyor.
Birinci bölümde hem de.
Birinci bölümde anlayabiliyor.
Tabii tabii. Hemen.
Peki yani ben şeyi merak ederim hep. Yani hani bir dizi gelir, oyuncu olmadığım için yani <clears throat> Üstad hatta senle başlayalım. Bir dizi teksti gelir eline ya da senaryosu neyse onun adı. Okursun, Deyip tamamdır bu işte kafanda bitirip öyle mi başlarsın? Yoksa ya benim buna biraz çalışmam, biraz bu adam olmam lazım meselesi midir o?
Yok, herkes yani. Bir kere bir senaryo size geldiyse ya yapımcı ya yönetmen ya da büyük ihtimalle ikisi birden o iş için çok uygun olduğunuzu düşünmüştür de yollamıştır senaryoyu. Dolayısıyla ya bu bana uygun değil, bu bana niye gelmiş gibi bir şey pek olmaz. Ama tekstle aranızda öyle bir aşk doğuyor mu doğmuyor mu sorusu evet doğru bir soru. Mesela ben Leyla ile Mecnun'u herhalde 45 dakikada ilk bölümü okudum. Ve yani Onur Ünlü'yle görüşmeye gittiğim zaman çaktırmamaya çalıştım ama işi yani daha yoldayken kabul etmiştim ben görüşmeden önce.
Peki gerçek Leyla ile Mecnun'u okudunuz mu?
Herhalde canım.
Leyla ile Kays'ı.
Uzaydan mı geldik? Hepsini okuduk.
Anladım. <laughs> Uzaydan mı geldik, güzelmiş.
Allah Allah.
Ay.
Abi gözünü seveyim ya. Leyla ile Mecnun'u hala yani arabeskte bir şarkı ismi olarak görenler var. Telefon bağlantısını birazdan alacağım ama önce neden bahsediyoruz? Leyla ile Mecnun'u belki hiç izlememiş olanlar da vardır aranızda. Biz her iki ustanın da bir arada olduğu bir VTR'yi yayınlayalım ve hani boşa konuşmayalım bilmeyenler için. Çünkü birazdan daha da önemli konuları konuşacağız. Önce onu verelim. Bu arada ben bilgisayar yapayım. Bozuldu çünkü her zaman.